Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Star TV ekranlarında yayınlanan ve yayınlandığı günden itibaren oldukça beğeni toplayan Duy Beni dizisinin 4. bölüm setinden yepyeni fotolar geldi arkadaşlar. Dizinin setinden gelen muhteşem kareleri sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.